Değerli GAP Gündemi izleyicileri, programımızın konuğu Fenerbahçe Tekerlekli Sandalye Basketbol takım oyuncusu Muhammet Ümit Bebe. Ee, Ümit, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle Muhammet Ümit Bebe'yi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ee, ben de öncelikle GAP Gündemi ailesine, çalışanlarına e, başarılar dilerim. E, beni burada konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Burada olmak mutluluk benim için. E, Muhammet Ümit Bebe bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu Şanlıurfa Hilvan e, kayıtlıyım. E, Şanlıurfa'da e, liseye kadar eğitimimi sürdürdüm. Ondan sonra Ankara Üniversitesi'ni e, hala okuyorum. Mezun olmak için mücadele ediyoruz.
İnşallah.
Hem spor yapıyoruz hem eğitimimizi tam- tamamlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evlisiniz.
Evliyim, bir kızım var.
Dünyalar tatlısı bir kızınız var. Allah bağışlasın.
Eyvallah, çok teşekkür ederim cümlemize.
Ee, Ümit, basketbola nasıl başladın? Basketbolla tanışman nasıl oldu?
Ee, basketbolu iki bin iki yılında e, babamın e, yani babam gördü o ilk, onun haberi vardı. E, bana söyledi, o zaman çocukluk işte, çocuğuz, mahallede oyun oynuyoruz falan. Ben e, çok aktif bir insandım yani. E, mahallede top oynardım, engelli olmama rağmen e, arkadaşlarımla e, oynardım yani.
Hı hı.
Basketbolu ilk gördüğüm zaman biraz e, hoşuma gitmemişti açıkçası.
Hı hı.
Sonra gidip izledim, e, gördüm, mücadelelerini gördüm. E, hoşuma gitti. Bu sporu ben de yapabilirim dedim, azmettim. E, öyle karar verdik basketbola başlamaya.
Nerede başladınız ilk olarak?
İlk Şanlıurfa, evet, ilk e, Şanlıurfa'da başladık.
Amatör olarak?
Birinci ligdelerdi. E, ikinci ligdelerdi pardon. Sonra birinci lig kuruldu.
Hı hı.
E, tabii önce benim fiziksel engelime uygun değildi. Benim ayaklarım bükülmediği için e, tekerlekli sandalye basketbolunda oturmak biraz e, sıkılıcıydı. O zamanlarda Şanlıurfa'da imkanlar çok azdı yani. Hastane sandalyeleriyle oynuyorduk.
Hı hı.
Halbuki bizim sandalyelerimiz çok pahalı ve çok profesyonel sandalyeler. Ee, oynayamazsın dediler. Bunu benim için bir üzücü bir şeydi ama yılmadım tabii ki. Ee, bırakmak yoktu bizim için. Yani benim doğamda o var. Yani savaşçı bir ruhum var. Ee, ailemin verdiği desteklerden dolayı. Ben de e, olsun dedim. Ayaklarım dışarıda oynamaya başladım hastane sandalyesiyle falan. İki yıl falan sürdü. Ben kendime göre e, özel bir sandalye ayarladım.
Hı hı.
Ve bir yıl içinde genç milli takımına seçildim.
Evet.
Azmettim.
Şanlıurfa'dan Fenerbahçe gibi dev bir kulübe uzanan o başarı öyküsünü bizimle paylaşabilir misin?
Başarımız e, şu şekilde, e, tabii ki hepimiz inançlı insanlarız önce Allah'ın sayesinde. Allah bize bunu nasip etti. Bunun için şükürler olsun.
Hı hı.
Ee, çalışan insana e, her zaman e, bir ödül vardır, yani bir başarı vardır. Dalın ne olursa olsun, sporun dalı ne olursa olsun, futbol olsun, basketbol olsun, e, handbol olsun, bunların hepsinde e, bir engel bir önem engel değil yani.
Hı hı. Evet.
Fiziksel bir engelin olması yani senin sporuna engel olamaz. Çünkü insanın zihni engelli olmaması gerekir. Bunun için önce kendi engellerimizi yıktık. Sonra dediğim gibi genç milli takımına seçildim. Orada Avrupa şampiyonu ilk seçildiğim yılda Avrupa'da final oynadık. İspanya'ya kaybettik ve Avrupa ikincisi oldum.
Hangi takımda?
Milli takımda, Türk milli takımında.
Milli takımda.
Urfa'da sekiz yıl oynadım.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bir Kırklareli dönemim oldu bir yıl.
Hı hı.
Sonra bir e, genç milli takımdan sonra Ceylanpınar'a iki yıl oynadım. Ee, sonra altı yıl Gaziantep'te oynadım.
Hangi takımda?
Gazişehir Gaziantep'te oynadım ve geçtiğimiz yılın başında Fenerbahçe'ye transfer oldum. Ee, bu gittiğim takımlardı. Bu yolda da e, çalışma sürecimden biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Ee, tekerlekli sandalyemi ben sırtıma alıp spor salonları, çünkü saatlidir, vermezler herkese. Yani sporcu tek başına gidip tehlikeli olduğu için salonu veremezsin.
Hı hı.
Çünkü spor e, sağlığın da yani antrenörün olması da gerekir.
Hı hı. Hı hı.
sekiz kişiyi tamamlaman gerekir. Sağlık açısından da önemlidir.
Evet.
E, sandalyeyi bu halimle sırtıma alıp, arabalarımız yoktu tabii o zamanlar.
Hı hı.
Sırtıma alıp okul bahçelerine giderdim. E, bahçelerin nerede pota bulsam oraya sandalyemi alıp okuldan kalan zamanlarda oynardım.
Hı hı.
Ee, bunun için mücadele çok önemli, hırs çok önemli. Çok maç izlerdim. Gece kalkardım, N B A maçlarını izlerdim.
Evet.
Basketbol olsun. Koşan basketbolu tekerlekli sandalye basketboluna nasıl uyarlarım diye.
Hı hı.
Yazardım, çizerdim. Mücadele ederdim. Severdim bu işi yani.
Kendinize kendinize örnek aldığınız bir e, basketbolcu var mıydı?
Sevmek çok önemli aslında. Kendime örnek aldığım bir basketbolcu, çok eski yılların basketbolcuları, siz benden daha iyi bilirsiniz. Ee, Kerim Abdül-Jabbar.
Evet.
Ee, onu çok beğeniyorum ben. Onun maçlarını çok izlerdim.
Hı hı.
Ee, hala rekorları kırılamıyor yani o kadar gelişmemize rağmen. Onu ben çok severdim.
Milli takımla beraber e, Avrupa'ya gittiniz, e, Tokyo'ya gittiniz.
Evet.
E, o süreci bize bir anlatır mısınız?
Tokyo e, özel bir turnuvaydı.
Hı hı.
Mitsubishi World Cup diye özel bir turnuvamız vardı. E, oraya gittik. E, orada dördüncü olduk galiba. Sonra bizim resmi turnuva olarak İspanya'da geçtiğimiz yıl A milli takıma seçilmiştim yine.
Hı hı.
E, Avrupa Şampiyonası'na gittik olimpiyat vizesi alabilmek için.
Ee, orada maalesef üzücü bir Covid vakalarıyla karşılaştık.
Hı hı.
Takımımızdan beş oyuncumuz Covid problemiyle havaalanında daha girer girmez aldılar. üç tane hocamızı Covid nedeniyle İspanya hükümeti bırakmadı.
Hı hı. Karantinaya aldılar.
Böyle olunca iki maça çıkabildik sadece. Sonra bizi turnuvadan men etmek zorunda kaldılar.
Hı hı. Evet.
Ee, bu bizim için üzücü bir olaydı tabii ki. Çok büyük başarıları, takımımız çok iyi.
Olimpiyatlara da katıldınız.
İnşallah Olimpiyat iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına aday listedeyim.
İnşallah.
Ee, İnşallah e, hem ülkemizi hem Urfalı olarak kendi şehrimi orada temsil etmek için çalışıyoruz.
Hı hı.
Hala mücadelemize devam ediyoruz.
Fenerbahçe'ye dönersek, e, ilk imza attığınızda neler hissettiniz?
Evet. Yani Fenerbahçe gerçekten çok büyük bir kulüp. Çok büyük bir camia. Dediğim gibi sporun branşının bir önemi yok.
Evet.
Göğsünüzde Fenerbahçe amblemi varsa bunu her yerde.
Evet. Bütün sporcuların hayali Fenerbahçe'de, işte e, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta e, yer almaktır.
Tabii. Evet. Bu bir, çok büyük bir ayrıcalık.
Evet.
Evet. Bu e, göğsünüzde Fenerbahçe arması varsa bunu her yerde iyi temsil etmek zorundasınız. Çünkü milyonları temsil ediyorsunuz bir yerde yani.
Evet.
Yaptı, yapacağınız hareketler, kendinize bakmanız, her şeyiniz, e, uyumanız, kalkmanız, özel hayatınız, her şeyiniz bu takıma göre olması gerekir. Çünkü orayı temsil ediyorsunuz.
Hı hı.
E, geçtiğimiz yıl tekerlekli sandalye basketbol olarak İstanbul Yıldızlar olarak devam eden bir spor kulübü vardı. bin dokuz yüz yedi Derneği adı altında.
Hı hı.
Başkanımız Sayın Ali Koç takımı geçen yıl Fenerbahçe olarak devraldı. Ee, ve devraldığı gibi ben de transfer oldum. Beni de istediler. Ben de kabul ettim seve seve. Ee, buradan Gaziantep, Gazişehir Gaziantep Tekerlekli Sandalye Basketbolu'na da çok e, teşekkür ederim. E, transferimde bir zorluk çıkarmadılar. Çok mutlu oldular. Beni seve seve gönderdiler. Fenerbahçe'de olmaktan çok mutluyum.
Hı hı.
Ee, ilk yılımızda Fenerbahçe'de ilk yılımızda şampiyon olduk.
Evet.
Ligi namağlup devam bitirdik. Playoff'larda bir Galatasaray bir de Gaziantep'e mağlup olduk ama sonuçta onları da eledip, eleyip şampiyonluğa uzandık.
O kupayı kaldırmak nasıl bir duygu?
O kupayı gerçekten benim Süper Lig olarak ilk şampiyonluğumdu.
Hı hı.
Çok güzel bir duyguydu. Yani hayat o an gerçekten her şey bitiyordu. Yani o şampiyonluk kupasını alabilmek, şöyle bir derin bir nefes almak.
Hı hı.
Çünkü kırk, kırk maç yaptık ve gerçekten hepsini kazandık. Yani bunun için çok büyük bir başarıydı. Unutamadım. Hayatım boyunca unutamayacağım. Çocuklarıma, torunlarıma Allah izin verirse anlatabileceğim çok güzel bir anıydı benim için.
İnşallah. Bu sene ipi göğüsleyebilecek misiniz?
Şu an yine namağlup devre arası oldu. Namağlup devam ediyoruz.
Evet.
E, amacımız bu sene yine ligi şampiyon bitirmek ve ayrıca bizim kulüp olarak Euroleague ikide mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Avrupa Kupası olarak. Avrupa'da da yine namağlup, orada da bütün takımları yenip şampiyon olmak istiyoruz. Çünkü Fenerbahçe e, Spor Kulübü çıktığı bütün maçları kazanmak için çıkıyor, çıkar.
E, çünkü çok büyük bir camiadır ve çok büyük kupaları hak eden bir camiadır. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe Basketbol Müzesi kuruldu. Ve orada da bizim şampiyonluk kupamızı orada da müzemize koyduk. Avrupa Kupası ve Lig Kupası'nı da oraya götürmek istiyoruz.
Muhammed, e, basketbola başlarken ve şu an aktif olarak devam ederken e, ailenizin, eşinizin e, katkıları nasıl oldu? Onlardan nasıl bir destek gördünüz?
Yani e, hayatımızın çoğu kısmında, başarı olarak çoğu kısmında aile desteği gerçekten çok önemlidir. Yani sana inanan insanların senin yanında olabilme, olması bu senin hırsını ve azmini daha çok arttırır. Yani bunun negatif olarak düşünürsek, yani bir destek vermeyen aileleri için söylüyorum. Çocuğumuza, gencimize inanmazsak eğer, onun için ona bir yol çizemezsek, gerçekten ona ne yaparsa yapsın olmayacaktır. Aile bir numaralı etkendir benim gözümde.
Hı hı hı.
Ee, benim babam sizin de çok yakın arkadaşınız.
Meslektaşımız Bilal Bebe, ona da selam olsun buradan.
Evet, evet. Selamlar söyleyelim buradan da. Çok emek verdi benim için. Çok mücadele etti.
Evet.
Ee, bu yolu biz beraber yürüdük babamla yani. Bunun için ona minnettarım. Hayatım boyunca da benim her zaman kahramanımdır.
Hı hı.
Ona da burada sizin nezdinde çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle bir aile konusunu eşim, mesela annem, babam, bunların gerçekten önemi çok büyük.
Evet.
Ee, ben şuradan engelli arkadaşlarımızın ailelerine seslenmek istiyorum sizin bu konuyu açılmışken ailelerle ilgili.
Lütfen.
İnanın, önce siz inanın, sonra çocuğunuza gerçekten destek olun yani. Ee, hayatı boyunca ona yol gösterici olun. Engelli olmak sadece bir bedende sadece birazcık bir değişikliktir.
Hı hı.
İnsanın ruhu kendisi gerçekten bunun için bir önemi yok. Her türlü sporu yapabilir. Ben basketbol oynadım.
Hı hı.
Benim çok başarılı arkadaşlarım var. Ee, kas hastalığı olan bir arkadaşım var mesela. Ee, şey oldu. Ee, bu bütün vücudundaki kaslar erimeye başladı.
Evet.
Sonra tedavi oldu. Yüzündeki kaslar bile erimeye başlamıştı. Tedavi oldu ve onu durdurdular birazcık. Ee, çocuk ellerini falan. Sonra mücadele etti. E, mücadele etti. Şu an müsteşar ve olimpiyat şampiyonu masa tenisçi oldu mesela.
Çok harika. Çok harika.
Yani azmederseniz tekerlekli sandalyeye bağımlıydı ama başardı yani.
Hı hı. Evet.
O da onun da çok büyük bir başarı hikayesi vardır. Onu da örnek alırım kendime mesela yani. Çünkü başarılarının hepsini izlerim.
Hı hı.
Buradan kendime ne ders çıkarabilirim? Yeni bir engelli arkadaşım gördüğüm zaman onunla muhabbet ederim. Ondan ne alabilirim?
Evet.
Çünkü ben bu bilgiye, bu şeye aç bir insanım. Yaşım kaç olursa olsun ve spor hayatımın neresinde olursam olayım, herkesten bir şey kapmak istiyorum.
Evet.
Hayatıma onu adapte etmek istiyorum, monte etmek istiyorum yani. Ailelerden de ricam, Devam edin. Engeller, engelli kulüplerimiz var Urfa'da. Çok başarılı kulüplerimiz var. Süper Lig'de oynayan iki kulübümüz, ikinci Lig'de mücadele eden bir kulübümüz var.
Evet.
Gitsinler. Orada mücadele on altı tane branşımız var Urfa olarak. Ben ve ben hala onların içerisindeyim. Onlarla birlikte fikir alışverişi yapıyoruz. Lütfen gidin, çocuğunuzu spora yönlendirin. Ee, gerçekten eğitim ama yanında da spor da çok önemli. Hayata tutunabilmek için, her şeye adapte olabilmek için spora çok önem versinler istiyorum.
Muhammet, e, maçlara başlarken ya da maçlarda en büyük motivasyon kaynağın ne?
Ee, maçlara başlarken abi çok zor şartlarda başladık biz bu spora. Ee, o günleri düşünerek ben maça çıkıyorum. Duamı ediyorum. Motivasyonum bu şekilde. Çok, yani Allah'a şükürler olsun, inançlı bir insanım. Ee, eski günleri o sandalyeyi sırtıma alıp aldığım günleri düşünerek ben maça çıkıyorum. Ee, bu da bana pozitif bir şekilde enerji veriyor.
Tabii e, milyonlarca Fenerbahçe seyircisinin e, bir sorumluluğu var.
Evet.
Onlara karşı, ailene karşı bir sorumluluk duygusu var. Onları da hissediyor musun? Onun ağırlığını hissediyor musun daha doğrusu?
Tabii ki her şey, yani beni şu an ben maçın içerisindeyim. Beni izleyen bizim işte arkadaşlarım oluyor, e, ailem oluyor mesela. Onların dualarını hissediyorum. Yani onları biliyorum bir yerde. Oynarken bile maçın içerisinde ben o at, atacağım basketi veya e, oynayacağım maçı onların da keyif alarak izlediğini, benle gurur duyduğunu ve benim arkadaşlarımla, rakibimle, ligimdeki, ligimizdeki bütün takım arkadaşlarımla, engelli arkadaşlarımla hepsiyle gurur duyuyorlar.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bu çok büyük bir başarı. Biz çok büyük bir seviyedeyiz Türkiye olarak, Türkiye Ligi olarak.
Evet.
Nasıl İngiltere Premier Ligi futbolda çok şeyse bizim kendi ligimiz de İngiltere Premier Ligi olarak ben insanlara anlatıyorum.
Değerlendiriyorsunuz.
Çok üst düzey e, yetmiş tane takımımız var. Birinci ligimiz, Süper Ligimiz, bölgesel liglerimiz, üçüncü ligimiz, çok kaliteli liglere sahibiz.
Hı hı.
Federasyonumuz bu konuda e, çok çalışıyor. Sağ olsun Muazzez Ergezen Başkanımız e, bu konuda çok iyiler. Çok çok mücadele ediyorlar. Bunlara da onlara da tebrik, tebrik ederim. Bu geçen yıl başkan oldular. Buradan da başkanlarını kutlayayım.
En büyük hayranınız kim Muhammet?
Ee, aha,
Sana bir tüyo vereyim. Ee, sosyal medya hesabında bir fotoğrafını gördüm. Ee, ve çok duygulandım. Allah bağışlasın, bir kızım var.
evet.
Ee, televizyonda se- seni seyrediyor.
Evet, evet.
Ee, yani bence en büyük hayranın kızın.
Tabii, kesinlikle.
Ee, yani kız babası olmak nasıl bir duygu bu arada sporun dışında?
Ee, e, sporun dışında gerçekten eve gelmek için Zaman geçmiyor eve gideyim antrenmanlardan sonra. Yani yol bana çok uzun geliyor.
Hı hı.
Hayattaki tek eğlencem o.
Evet.
Ee, yaşama sevinçlerimden biri de o.
Maşallah.
Allah çok şükür bana öyle bir evlat nasip etti.
O da ilgili herhalde maçlarını seyrediyor.
Mutluyum. Evet, yeni yeni öğrenmeye başladı. Baba top falan diyor, basket diyor, gol diyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu da benim için artı bir motivasyon oluyor.
Ee, Muhammed, e, şimdi Fenerbahçe Kulübü'nün e, ve yöneticilerinin sizlere karşı bir pozitif ayrımcılığı var mı?
Evet, e,
Ya da engelli spor branşlarına karşı. Bunu ben çok merak ediyorum.
biz Fenerbahçe Tekerlekli Sandalye Basketbol e, çok büyük bir desteği var bin dokuz yüz yedi Derneği e, diye.
Hı hı.
Sağ olsunlar hiçbir maçımızı, hatta antrenmanlarımızı kesinlikle kaçırmıyorlar. Ee, özel hayatımızda her zaman yanımızdalar. Hastalığımızda yanımızdalar. Güzel günlerimizde yanımızdalar. Zor günlerimizde yanımızdalar.
Hı hı.
Ee, buradan hepsine çok teşekkür ediyorum tek tek. Gerçekten ben hayatım boyunca birçok kulüpte oynadım. Yani kusura bakmasınlar, hepsi benim için çok değerliydi.
Hı hı. Evet.
Ama gerçekten Fenerbahçe bu işi aynı koşan basketbol gibi, futbol gibi çok önemsiyorlar ve tamamen kendimizi, ya zaten profesyonel bir takımız ama kendimizi tamamen sadece sporcu gibi hissediyoruz.
Hı hı.
Engelimizi unutuyoruz biz onların yanında. Çok büyük destekleri var bize karşı.
Engelli kardeşlerimize mesajın nedir?
Buradan engelli kardeşlerimize mesajım, yılmadan, e, kimseyi, yani kötü niyetli, yani onların hoşuna gitmeyecek sözleri duymasınlar.
Hı hı. Hı hı. Hı. Olumsuz şeyler duymasın.
Olumsuz şeyleri kafalarına takmasınlar. Her zaman pozitif düşünsünler. E, bu yolda, istedikleri yolda spor mu yapmak istiyorlar? Mücadeleye devam etsinler. Hiç yılmasınlar. Devamlılık çok önemli bu işte abi. Yani, e, üç ayda pes edersen senin için bitmiş olur. Ama devam edeceksin. Bakın yıl, bir yıl içerisinde ben genç milli takıma seçildim. Çünkü mücadele ettim. Onlara da, onlar da bana inansınlar. Eğer devamlılık, devamlı olarak devam ederlerse bu işi başaracaklardır yani.
Bence spor bir tek şey de değil. Yani bir takıma seçilmek ya da bir takım çatısı altında e, spor yapmak değil.
Kesinlikle.
E, engellilere karşı bir mücadele aracı, e, hayata karşı bir mücadele aracı bence. E, bilmiyorum siz de böyle görür müsünüz?
Ee, ben şöyle söyleyeyim abi, yani bu engelli kardeşlerimiz, yani hepimiz, ben de e, hayatla mücadelemiz sadece spor dışında değil. Gerçekten sokaklarımız olsun, işte binalarımız olsun, yapılarımız olsun.
Hı hı.
Gerçekten hani son zamanlarda biraz iyileşmeye başladı. Urfa bu konuda iyi bir noktada. Ama daha iyi olabilir.
Hı hı.
Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Şanlıurfa'da rahat gezebiliyoruz. Ama bunu biraz daha iyi bir seviyeye getirebilmek için onlar da bize destek olsunlar. Biz de onlara çok büyük başarılar getireceğimize söz veriyoruz. Kendi şehrimizi çok güzel temsil ediyoruz biz her yerde.
Çok güzel anılıyoruz. Urfa'yı çok güzel anlatıyoruz. Ee, buradan Sayın Valimize de sizin lafı gelmişken Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum.
Lütfen.
Bana her fırsatta destek oluyorlar. Arıyorlar.
Hı hı.
Tekerlekli sandalye yap, çok pahalı bir sistemimiz var bizim. Tekerlekli sandalyelerimiz çok pahalı. Maddi imkanları olmayan arkadaşlarımız olabilir. Ba- bana iki bin yirmi dört olimpiyat listesinde olduğum için bana bir tekerlekli sandalye yap, yapmak için söz verdiler.
Hı hı.
Bunun için de girişimlere başladılar. Onlara da buradan sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize. Ee,
Ee, engellilerin spor tesislerine ulaşımı e, kolay mı, zor mu? Yani bu konuda tesisleşme oranı nasıl?
e, Şanlıurfa için bahsediyoruz.
Yani genelde gözlemlerinizi ben sormak istiyorum.
Şanlıurfa için spor tesislerinin ben az olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biraz daha çok olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, çünkü abi spor dışarıdaki hayatımıza da çok etki eder, edecektir. E, kötü alışkanlıklarımız olmayacaktır. Çocuklarımız sporla her zaman nerede bir spor tesisi olursa, her yerde olursa daha çok güzel olacaktır. Bunun için de büyük yetkililerimizden sizin evet destek bekliyoruz.
Destek bekliyorsunuz. Ee, Muhammed, bizim soracaklarımız bunlar. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Çok teşekkür
Ee, eklemek istedikleriniz nelerdir?
ederim. Ben tekrar sizlere çok teşekkür ederim. Burada olmak çok büyük bir onurdu benim için.
Teşekkür ederiz.
Size de çok başarılar dilerim. Bundan sonraki programlarınızı da takip edip devam edin inşallah hayırlısıyla.
Allah razı olsun. Evet. Biz de, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Urfa'yı temsil ediyorsunuz. Fenerbahçe gibi e, köklü bir kulüpte. E, nice şampiyonluklara diyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.